Nasılsınız efendim?
Sağ olun.
Nasılsınız?
Epeydir göremiyoruz sizleri.
Teşekkür ederim. Sizin de çok güzel gidiyor.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sağ olun.
Bizde de çok güzel gidiyor efendim. Nasıl gidiyor çalışmalar? Uzun zamandır göremiyoruz sizi.
O.
Teşekkürler. Sağ olun.
Uzun zamandır da göremedik efendim sizi.
Arkadaşımızın doğum günü.
Nasıl geçti efendim?
Güzel geçti, eğlendik. Teşekkür ederiz.
Uzun zamandır arkadaşlarınızı da göremiyorsunuz çalışmadan dolayı. Bu konuda şikayetçi misiniz?
Evet, Adana'da olduğumuz için. Yok, hayır değilim. 2 gün buradayım. Gayet iyi.
Efendim aşk hayatınız diyelim. Sürekli değişik isimler yaz aylarında oldu.
Evet, yazıyorsunuz.
<laughs> Evet.
Evet,
Bunu sizin...
Ben Adana'da olduğum için hakim olamıyorum o konulara.
Kerem Bey'le ilişkiniz olduğu yönünde haberler çıktı sürekli.
Evet, herkese çıkıyor. Ben de dinliyorum yani.
Hatta ayrı ayrı eve çıktığınız yönünde haberler çıktı. Yalanladınız ama ilk ağızdan sizden duymak isteriz.
Aa, yani ben ailemle yaşıyorum, babamla yaşıyorum.
Yavaş oğlum.
Yani ne diyeyim ki, nasıl ispatlayayım bilemedim.
İsmail abi kafanı biraz. Ya ispatlamanıza gerek yok tabii ki. Yani Kerem Bey'le ilişkiniz varsa.
O zaman sadece işimiz mi, iş mi var diyorsunuz? İş.
Kesinlikle öyle. Yani nasıl açıklayacağımı bilemedim. O kadar çok diretiyorsunuz ki ne diyeceğimi bilemedim. Sessiz kalıyorum, bir şeyler yazıyorum. Öyle oluyor yani.
Peki efendim o isimlerin dışında şu an herhalde iş, aşk yok diyorsunuz.
Yok, yok, yok.
Onu şey yapalım.
Yok, evet, yok, yok.
Tamam efendim.
Çok teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.